أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه تعالى نستعين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المنتجبين. واللعنة الدائمة على أعدائهم وجاحديهم ومخالفيهم ومنكريهم أجمعين من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. والسلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. إخوتي وأخواتي، أهلا ومرحبا بحضراتكم لبث مباشر من أنطاكيا. Bizleri Türkiye'nin çeşitli illerinden, dünyanın çeşitli ülkelerinden, sosyal medya üzerinden izleyen Hak Muhammed Ali aşıkları, hepinize en samimi selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Yine bir canlı yayınla sizlerin huzurunuzda ve hizmetinizde olmaya çalışacağız. <clears throat> Bu hafta ve bugün farklı olarak maskeyle karşınıza çıktım. Dikkat çekmek için konunun ehemmiyetine binaen. Allah'a şükürler olsun ki sağlık olarak hiçbir sıkıntımız yoktur, hiçbir derdimiz yoktur. Rabbimize hamdü senalar olsun. Dimdik ayaktayız ve sağlığımız çok iyidir. Ama malumunuz hem ilimiz Hatay, hem Türkiye'miz, hem bölgemiz, hem de dünyamız büyük bir iptila, büyük bir müptela, büyük bir salgın ve virüsle karşı karşıyadır. <clears throat> Covid-19 veya koronavirüs olarak adlandırılan bu bela maalesef her yeri kasıp kavurmaktadır. Birileri mi çıkardı, laboratuvar saldırısı mıdır, biyolojik bir saldırı mıdır, bu bir etiket midir, kendiliğinden mi oluşmuştur? Ben bunların tartışmasına girmeyeceğim. Ama öyle veya böyle kendiliğinden çıktı ve birileri tarafından, Siyonistler tarafından, emperyalistler tarafından dünyanın nüfusunu büyük bir ölçüde azaltmak isteyen insanlar tarafından çıkarıldı veya kendiliğinden çıktı. Bunun kesin cevabını bulmak bilim adamlarının işidir. Benim işim değildir. Ama şuna bendeniz inanıyorum. Zaman her şeyin ilacıdır. Zamanla bunun hakikati yakın bir zamanda er ya da geç bütün çıplaklığıyla karşımıza çıkacaktır. Ama değerli müminler, kıymetli canlar, biz acı bir gerçekle yüz yüzeyiz. Bir realite ile yüz yüzeyiz. Evet, virüs vardır, hastalık vardır, salgın vardır.
İnsanları hasta eden, insanları rahatsız eden ve büyük bir bölümümüzü maalesef sevdiklerimizi, yakınlarımızı her gün bir bir, ikişer ikişer, onar onar aramızdan alan bir sıkıntıyla yüz yüzeyiz. O zaman bizim şahıs olarak, birey olarak, kanaat önderi olarak, sade bir vatandaş olarak ve sivil toplum örgüt başkanı olarak, bir din adamı olarak hepimizin üzerine düşen sorumluluklar vardır. Önce şu taktığımız maske üzerinde bir iki kelime söylemek istiyorum. Tekrar arz edeyim ki şükürler olsun hiçbir sıkıntı yoktur. Sadece dikkat çekmek için. Evet, maskemizi takalım. Başkalarının karşısına çıktığımız zaman, sokağa çıktığımız zaman, caddeye indiğimiz zaman, iş yerine, daireye ve kiminle hemhal olacaksak, kimin yanında hazır bulunacaksak maskemizi takalım. Aman bundan ne olur, aman bundan ne çıkar? Bakıyorum bazıları gurur yapıyor, bazıları kibirleniyor, bazıları laubalilik yapıyor. Buna hiç gerek yok değerli canlar. Maskemizi takalım, hem kendimizi karşı taraftan hem de karşı tarafı kendimizden korumaya çalışalım. Ne kadar korur, tam mı korur o ayrı bir konu ama maske takmak her zaman ve her yerde maskesiz dolaşmaktan daha doğrudur ve daha sağlıklıdır. O zaman maskemizi hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Mesafeyi de ihmal etmeyelim. Yani hiçbir şekilde yanımızdaki insan, karşımızdaki yakınımız, akrabamız, öz aile efradımız olabilir. Bu bela gidene kadar, bu bela ve kara bulutlar ülkemizin, ilimizin, dünyamızın üzerinden dağılana kadar aramızdaki mesafeyi koruyalım değerli canlar. Bugünkü sohbetimizi özellikle ben bu birkaç noktaya dikkat çekmek üzerine ayarladım. Çünkü maalesef şirin Hatay'ımız, barış, kardeşlik ve huzur kentimiz son günlerde virüsle, ölümlerle anılmaya başlandı. Hem sivil toplum örgüt başkanı olarak hem acizane bir kardeşiniz din adamı olarak maalesef her gün Ekinci'den, Maşuklu'dan, Güzelburç'tan, Harbiye'den, Samandağ'ından, diğer ilçe ve mahallelerimizden gün geçmiyor ki 1, 2, 3 hatta 5 cenaze kalkmasın.
Ne oldu da Hatay bu düzeye geldi? Ne oldu da en az, en asgari düzeyde kayıp veren, hasta durumuna düşen bir il, Türkiye'nin en fazla müptela olduğu bir konuma geldi. Siyasilerimiz, bazı yetkililerimiz hastane istiyor. Mesela Defne ilçemizde, Belen ilçemizde, Payas ilçemizde hastane yoktur. Arsuz ilçemizde hastane yoktur. Bazıları diyorlar ki en azından bu salgın bitene kadar bir sahra hastanesi oluştururuz. Çünkü maalesef hastanelerimizin acil servisleri, yoğun bakımları, ambulanslar ve maalesef morglar, cenaze yıkama kompleksleri dolu düzeyde. Bunlar abartılı değil. Biz görüyoruz, yaşıyoruz. Her gün kaldırdığımız cenazelerden, her gün bulunduğumuz ortamlardan ve bizatihi yaşadığımız olaylardan bunları görüyoruz. Değerli canlar, kıymetli kardeşlerimiz, lütfen bu büyük imtihanı, bu büyük belayı atlatana kadar herkes üzerine düşeni yapsın. Bazı sivil toplum örgütleri, bazı arkadaşlar diyor ki sokağa çıkma olayı uzatılsın. Bir hafta kadar sokağa inmeyelim, bir hafta kadar dükkanlarımızı açmayalım, işbaşı yapmayalım. Bir hafta çalışmazsak ölür müyüz? Tabii ki ölmeyiz. Yani zorunlu olmadığı müddetçe başta bendeniz olmak üzere kimse sokağa çıkmasın. Kimse iş yerine gitmesin. Biliyorum çoğu kardeşimiz çalışmak zorundadır. Biz de öyleyiz. Çoğu kardeşimiz günlük ihtiyacını, çocuklarının ihtiyacını görmek zorundadır. Ama siz de bilirsiniz ki canımız her şeyden daha önemlidir. Allahu Teala'nın insan canına, müminin canına verdiği değeri hiçbir şeye vermemiştir. El mu'min aziz fe innel izzete lillah ve li rasulihi ve lil mu'minin. Allahu Teala'nın verdiği bu canı biz mümkün mertebe en iyi bir şekilde korumakla yükümlüyüz. Can bizim değildir. Can Allahu Teala'ya aittir ve bize emanet olarak verilmiştir. Onun için bırakın başka insana zarar vermeyi, kendi canımıza bile zarar veremeyiz. Buna hakkımız yok. Tenimiz, bedenimiz, ruhumuz bize ait değildir. Biz hepimiz Allah'a aittir. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun dediğimiz kelime budur.
Bu kara bulutlar, bu kötü gidişat dağılana kadar kardeşlerimden ricam mümkün mertebe işbaşı yapmayalım. Dükkanlara çıkmayalım, sokaklara inmeyelim. Zaruri ihtiyaçlarımız dışında insanların arasına karışmayalım. Gerçekten evde oturalım. Zaruri ihtiyaçlarımızı karşılayalım ve Allah kerim bir hafta sonra, 10 gün sonra temennimiz Mevlamız inşallah bu kara bulutları dağıtır, virüs asgari bir düzeye iner ve herkes normal hayatına geri döner. Bizim zorumuza gidiyor. Allahu Teala'nın verdiği bu canı, yakınlarımızın canını her gün bir bir kaybetmekten, her gün bir bir gömmekten zorumuza gidiyor. Yani Allah'ın verdiği bu aziz canı milyonda bir kere çok büyük mikroskoplarla görülen aletlerde küçücük, milyonda bir kere büyütülen bir zerre kadar bile olmayan bir virüs yolunda, bir mikrop yolunda kaybetmek bizim zorumuza gidiyor. Hepimizin zoruna gidiyor. Biz canımızı daha büyük ve kutsal ulvi değerler uğruna harcamalıyız. Virüs uğruna değil, salgın uğruna değil. Ama maalesef çok tanıdık, çok yakın ve çok sevdiğimiz kardeşimizi bir bir kaybediyoruz. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Allah hasta olanlara, hastalarımıza acil şifalar versin. Ama lütfen değerli canlar, lütfen dikkat edelim, kurallara uyalım, bilim adamlarımızın, uzman doktorlarımızın tavsiyelerine uyalım. Buradan da değerli doktorlarımıza, sağlık ordumuza şükran ve minnetlerimi arz etmek istiyorum. Biz en yakınımızdaki, en sevdiğimiz insana bile yaklaşmaktan korkarken, en sevdiğimiz insanla aramıza mesafe koyarken, onlar mikrobun bizatihi, virüsün bizatihi ile gece gündüz, 7 gün 24 saat, her gün, her hafta, her saat yüz yüze çalışıyorlar, çabalıyorlar. Bizim hayatımızı, sevdiklerimizin hayatını korumaya ve kurtarmaya çalışıyorlar. Ve maalesef büyük bir bölümü bu uğurda şehit olarak gidiyor. Allah onların ruhlarını şad eylesin. Biz tekrar tekrar onlara minnet ve şükran borçluyuz. Ama bu kadar zor şartlar altında çalışan sağlık ordumuzu daha zor duruma sokmaya hiçbirimizin hakkı yoktur.
Hiç ama hiçbirimizin hakkı yoktur. Önce kendi sağlığımız için, sonra sevdiklerimizin ve diğerlerinin sağlığı için. Şimdi daha önce de arz ettiydim. Gün geçmiyor ki cenaze kalkmasın. Din adamı olarak biz de cenaze kaldırıyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz, dualarımızı yapıyoruz vesaire. Malumunuz bizim örf ve adetlerimizde 7 güne kadar varan taziye toplantıları vardır. Sabah kabristana çıkma geleneğimiz vardır. Bunların hepsi baş üstüne. Ama değerli müminler, kıymetli canlar, olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Olağanüstü bir zamandan, bir ortamdan, bir şarttan geçiyoruz. Bu olağanüstü durumu geçirene kadar, sağ salim hedefimize varana kadar bunları asgari düzeye indirmek zorundayız. Kapalı alanlarda taziye yapılmamalıdır. Zaten devletimiz, valilerimiz, ilgili yöneticilerimiz bunları kaldırdı. Genelgeyle yasakladı. Ama biz yasakları çiğneyerek bunları yapmaya devam etmemeliyiz. Hem yasağı çiğneyeceğiz, hem de kendimize ve yakınlarımıza zarar vereceğiz. Çünkü kimimizin taşıyıcı, kimimizin virüslü olduğunu bilemiyoruz. Sağlıklı görünen birimiz bir iki gün içerisinde taşıyıcı, hastalıklı, virüslü olduğu ortaya çıkıyor. Bir kişi 10 kişiye bulaştırıyor ve hepimiz maalesef eğer Kur'an okumak için Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun demek için bir bir ölülerimizin peşinden gideceksek bu yaptığımız hayır, hayır değildir. Taziyelerimizi lütfen telefonla arz etmeye çalışalım. Hiç endişeniz olmasın ki Rabbimiz dualarımızı, fatihalarımızı, Kur'an-ı Kerim'imizi, nazu niyazımızı dağdan da, evden de, telefondan da, efendim sosyal medyadan da her yerden duyar. Allahu Teala her şeyimizi duyuyor, görüyor, biliyor. Önemli olan sevdiğimiz, tanıdığımız yakın birisine üzüntülü olduğumuzu, onun hüznünü, kederini paylaştığımızı iletmektir. Onun yanına gitmeden, o ortamda bulunmadan kardeşimizi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Taziyelerimizi sunuyoruz. Onun ruhuna bir Fatiha veya bir Yasin-i Şerif hediye ediyoruz demek, okumak yeterlidir. Hem sahibine Allahu Teala o okumayı, o tilaveti, o duayı ulaştırır. Hem bizi duyar hem de bize sevabımızı verir.
Bir de değerli müminler, kıymetli canlar, yaptığımız adaklar vardır, hayrat ve hasenat vardır. Allah cümlemizden kabul buyursun. Biz hayırlarımız sayesinde ayaktayız. Allahu Teala bizi hayır ve hasenatımızdan dolayı koruyor. Kesinlikle onlara karşı değiliz. Hepimiz hayır yapmalıyız. Hepimiz hayrımıza devam etmeliyiz. Ama bu sıkıntılı durumu, bu acı kederi, bu acı hakikati atlatana kadar çok çok zaruri olmadığı müddetçe, çok mecburi kalınmadığı müddetçe, belirli bir zamanda muayyen olmayan hayır ve hasanatlar olmadığı müddetçe bunları erteleme yoluna gitmeliyiz. Çünkü malumunuz kış soğuk günlere girdik. Daha önce yazın her zaman her yerde dışarıda oturuyorduk, misafir karşılıyorduk. Kur'an-ı Kerim'imizi, taziyelerimizi, adaklarımızı dışarıda yapabiliyorduk. Ama şu an hava soğuk olduğu için içeri geçmek ve her şeyimizi içeride icra etmek zorundayız. İçeride kapalı bir ortamda çok sayıda insanın bulunması, çok sayıda insanın yakın bir ortamda bulunması hepimiz için risk teşkil etmektedir. Ve maalesef siz de görüyorsunuz ki çok çok büyük kayıplar verdik, veriyoruz da. Her gün Samandağ'ından, Antakya'dan, efendim Altınözü'nden, Kırıkhan'dan, Kumlu'dan, Defne'den ve bütün Türkiye'den olduğu gibi buradan maalesef kendi nüfusumuza göre daha önce hiç alışılmadık bir şekilde bir bir kayıplar, onar onar. Az önce kompleksten geldim. Bir tane kardeşimizin cenaze namazını kıldırdık. Allah rahmet eylesin. Kompleksteki görevli arkadaş aynen şunu dedi. Hocam dedi, sadece bugün bizim Antakya kompleksinden, cenaze kompleksinden 60'a yakın cenaze kalktı. Ne demek? Sadece Antakya kompleksinden her hastaneden kalkan cenazeler vardır. Evden kalkan cenazeler vardır. Farklı ilçelerdeki devlet hastanelerinden, komplekslerinden kalkan cenazeler vardır. Sadece Antakya'daki kompleksten bugün itibariyle dedi hocam 60 civarında cenaze kaldırdı. Bu çok ağır bir sayıdır. Çok büyük bir kayıptır. Bütün yetkililerin, bütün yöneticilerin hem yerel bazda hem de ulusal bazda bu konuya ehemmiyetle eğilmelerini rica ediyoruz. Ama biz vatandaş olarak gerçekten üzerimize düşeni yapalım. Maskemizi çıkarmayalım. Mesafemizi daima koruyalım. Kapalı ortamlarda kesinlikle bulunmayalım. Cenaze taziyeleri Bu virüs belası kalkana kadar erteleyelim. Taziyelerimizi telefon sesi veya mesajlarla bildirelim. Daha fazla kaybımız olmasın. Daha büyük kaybımız olmasın. Biz de kaybedilenlerden olmayalım diye. Temennim, siz de biliyorsunuz, Allahu Teala farklı zaman ve mekanlarda insanları sellerle, depremlerle, rüzgarlarla, arz-i semai bela ve afetlerle Ad kavmini, Samud kavmini, Lut kavmini, Hud kavmini, bütün peygamberlerin azan topluluklarını cezalandırmıştır. Bu ilahi bir ceza mıdır? Bir imtihan mıdır? Birilerinin saldırısı mıdır? Ama neticede insanlık imtihandan geçmektedir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydin nas. Karalarda ve denizlerdeki bütün fitne ve fesat, bütün bozgunculuk, bütün çirkinlikler vahşi hayvanların yüzünden değil, insanların yüzünden oluyor. Başka bir ayet-i kerimede وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Başınıza gelen her bir bela ve musibet, biliniz ki sizin kendi elinizle yapmış olduğunuz ameller sebebiyledir. Kıymetli müminler, değerli canlar, <clears throat> hepinizden ricam, daha çok dua edelim, daha çok naz-ı niyaz edelim, Rabbimize daha çok yalvaralım. Hem niyaz babında hem de bilimsel olarak alınması gereken tedbirler konusunda gerekeni yapalım. Mevlam bizim kusuratımızı affeylesin. Mevlam bizi yaptıklarımızla bizi sınamasın. Bu kara bulutları başta Hatay olmak üzere bütün Türkiye üzerinden, bütün dünya üzerinden bu kara bulutları, bu salgını, bu virüsü ve bütün arz-i semai afet ve belaları en acil bir zamanda defetsin inşallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daha sağlıklı, daha güzel günlerde ve toplantılarda buluşmak ümidiyle inşallah. Allah'a emanet olun.